Dünya üzerinde çözülememiş pek çok gizem var. Kimi evrenin derinliklerinde, kimi insan beyninde, kimi ise okyanusların dibinde saklı. Bugün sizlere bilim insanlarının hala tam olarak çözemediği sırları ve keşfedilmemiş gerçekleri anlatacağım. Bölüm bir. Evrende saklı gizemler. Evrenin yüzde doksan beşi görünmez. Biz sadece yüzde beşini görebiliyoruz. Karanlık madde ve karanlık enerji, evrenin çoğunu oluşturuyor ama ne oldukları hala bir sır. Bilim insanları milyarlarca ışık yılı ötedeki galaksileri inceliyor ama bu gizem hala çözülemedi. Bölüm iki. İnsan beyninin keşfedilmemiş alanları. İnsan beyni, evrendeki en karmaşık yapıdır. Birçok sinaps hala tam olarak çözülemedi. Hayal gücü, bilinçaltı, rüyalar. Beynimizin sadece küçük bir kısmını aktif olarak kullanıyoruz ve geri kalan kısmın sırları hala gizemini koruyor. Bölüm üç. Dünya altında ve okyanuslarda gizemler. Okyanuslar keşfedilmemiş sırlarla dolu. Derinlerde yaşayan canlılar, devasa sualtı yapıları ve bilinmeyen ekosistemler hala araştırılmayı bekliyor. Ayrıca yer altında bulunan dev mağara sistemleri ve eski medeniyetlerin izleri hala bilim dünyası için büyük bir sır. Kapanış ve merak uyandırma. Bu sırlar bilimin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Her yeni keşif insanlığı biraz daha bilinmezle yüzleştiriyor. Peki ya siz bu sırların bir gün çözüleceğine inanıyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve bilinmeyeni keşfetmeye devam edin.